Sezon boyunca gerçekten iyi bir basketbol oynadık. Hem EuroLeague'de hem Türkiye Ligi'nde. Şu an hedeflerden biri olan Final Four'a tekrardan kalmayı başardığımız için tüm takım arkadaşlarımla, herkese bir kere daha gurur duyuyorum. Bu takım bu kupayı hak ediyor bir kere daha bence buraya, bu müzeye getirmeyi. Bunu da yapacak gücümüz var. Tabii ki Panathinaikos maçına kadar hem önümüzde bir Galatasaray maçı hem de yapacağımız idmanlar da var. İyi hazırlanıp özellikle Paris serisi bizim için çok iyi geçti. İyi basketbol oynadık. O basketbolun daha da üstüne koyarak inşallah EuroLeague kupasını bu müzeye tekrardan getiririz. 7. Final Four'a kalmak benim için takım kaptanı olarak özel bir his. Buralarda olmak, bu seviyelerde olmak kulübümüz için, bizim için, tüm oyuncular için çok değerli ve önemli. Ama asıl tabii ki asıl önemli olan oraya gidip iyi mücadele edip, iyi basketbol oynayıp sonunda o kupayı kaldırmak olacaktır. Çünkü gerçekten bu kulüp, bu camia, bu taraftarlar bize bütün sene gösterdiği emeklerle bence o EuroLeague kupasını hak ediyoruz. Ama tabii ki öncelikle oraya gidip iyi basketbol oynayıp takım gibi oynamak ki bunu zaten Paris serisinde gösterdik.